Merhaba, bugün arkamda fotoğrafını gördüğünüz gibi Sezgin Kaymaz'dan bir kitabı konuşacağız. Sezgin Kaymaz benim çok özel yazarlarımdan biri. Birçok insan için de öyle olduğunu biliyorum. Zaten öyle özel bir tarzı var ki kendi okur kitlesini yaratmış durumda. Bir Sezgin Kaymaz kitabını okuyan onun bütün kitaplarını okuyor zaten. Sezgin Kaymaz'ın beni etkileyen özelliklerinden bir tanesi, arkada da görüyorsunuz, hayvanlarla olan ilişkisi, hayvan sevgisi. Ama bu öyle sıradan bir ilişki değil. Hani bildiğimiz hayvan sevgisi değil. Bunu anlayabilmek için onun söyleşilerini izlemeniz, kitaplarını okumanız. Çünkü birkaç kitabını zaten yaşadığı, e, hayvanlardan bazıları için yazmış. E, bunları okuduğunuzda hayvan sevgisinin ne olduğunu çok daha iyi anlıyorsunuz. Bunun yanı sıra ne zaman ben Sezgin Kaymaz'la ilgili bir kitap okusam, bırakın kitap okumayı, herhangi bir yazı, herhangi bir söyleşisini izlesem yüzüm gülmeye başlıyor. Çünkü hayatın en acılı kısımlarını bile anlatsa orada öyle bir mizah duygusunu yerleştiriyor ki gülmemeniz mümkün değil ve zaten aslında hayatta böyle bir şey. Her şeye gülmemiz gereken, e, gülmediğimiz zaman, e, boşa geçen vakitlerin olduğu bir şey. Şimdi kitaba geçeceğim ama kitabı anlatırken zaten Sezgin Kaymaz'ı anlatmaya da devam etmiş olacağım. Neden? Çünkü bugün seçtiğim kitap, Bugün Bize Kim Geldi? April Yayıncılık'tan çıkmış. Sezgin Kaymaz'ı anlatan bir kitap. İçinde sekiz tane öykü var. Sezgin Kaymaz'ın yaşamındaki öyküler bunlar. Ee, burada bir yazarın nasıl yazar olduğunu, nasıl, e, belirli bir noktaya geldiğini hayatta, bunları görüyoruz. Şimdi edebiyat ve hayat genelde sanki birbirinden ayrı kavramlarmış gibi algılanıyor. Şundan dolayı, e, edebiyatı böyle çok üst düzeyde bir yere koyuyor. Sanki hani hayat çok sıradan giden bir şey de edebiyat, e, bu hayatı alıyor, çok acayip bir yere koyuyor. Kitap yazarları da sanki tepede bir yerde oturuyorlar ve öyle acayip şeyler yapıyorlar ki o hayatı alıyorlar, e, büküyorlar, kırıyorlar, bir şeyler yapıyorlar, muhteşem eserler bir, e, getiriyorlar. E, biz de bunları sanki okuyoruz da acaba anladık mı anlamadık mı gibi bir şeye giriyoruz. Öyle bir şey yok. İşte Sezgin Kaymaz'ı en etkili, e, yapan, Sezgin Kaymaz'ın önemli bir yazar olmasını sağlayan konulardan da biri bu. Çünkü neyi yaşıyorsak onun kitaplarında bu var. Hayat ve edebiyat Sezgin Kaymaz kitaplarında iç içe geçmiş durumda. Ne yaşıyorsak biz bu kitaplarda onu görüyoruz, kendimizi buluyoruz ve Sezgin Kaymaz'ı okuduğumda ben e, sanki tanımadığım biri değil de çok yakından birisiyle e, bir sohbet ediyormuşum e, kıvamında gidiyor bütün kitapları. Bu kitabı ise ekstra öyle. Çünkü burada aynı zamanda okurlarıyla kendini e, tüm açıklığıyla, tüm zayıflıklarıyla, tüm hatalarıyla paylaşmış. Sezgin Kaymaz'ın şöyle bir özelliği var, söyleşilerinden öğrendiğim kadarıyla. Kitaplarını yazarken ilk başta e, e, herhangi bir hazırlık yapmıyor. Oturuyor, kitaba başlıyor, bir kahraman yaratıyor. Ve o kahraman sanki yaşamının bir parçasıymış, gerçek bir kahramanmış gibi ki söylediğine göre zaten gerçek hayattan aldığı kahramanlar da var. Gerçek insanları kitaplarına koyuyor. E, ama sonuçta kurguladığı bir kahraman ve e, o kitap bitene kadar o kişiyle zamanını geçirmeye başlıyor. Kitap bittiğinde de üzülüyormuş. Çünkü kahramanla ayrılıyorlar bir şekilde. Bazı kahramanlar e, ayrıldığı için özlediği kahramanlar varmış. E, ayrıldığı için üzüldüğü kahramanlar varmış. E, bir soruda da ona şunu soruyorlar. Yazma ritüeliniz nedir? Pratik yapıyor musunuz? O da diyor ki öyle bir ritüelim yok ama yıllardır okurlarıyla yazışan, onlara da mektup kardeşlerim diyor zaten. Bu kitabını da mektup kardeşlerine ithaf etmiş. Ee, her gün muhakkak okurlarıyla yazışıyor. Onun yazma pratiği de bu belki. Şimdi bu da e, yazar olarak onu bize yakınlaştıran bir şey. Çünkü bizden hiç kopmadan yaratıyor bütün eserlerini. Beni bu kitapta en çok etkileyen iki öykü oldu. Hepsi çok güzel, çok sade. Onun yaşamını görmek, sevdiğim bir yazarın nasıl bir insan olduğunu görmek açısından çok önemli. Ama e, bir tanesi kitaba da adını veren Bugün Bize Kim Geldi? Hayvanseverliğin ne olduğunu ve Sezgin Kaymaz'ın nasıl bir hayvansever olduğunu çok iyi biçimde anlatan bir öykü. Okumanızı çok isterim. Diğeri ise son öykü, Mektup Kardeşlerine e, yazdığı bir mektup gibi bir öykü. Hayatının çok önemli dönüm noktalarını anlatmış. Orada hepimize ders olacak nitelikte anlattığı bir şey var.
E, şunu söylüyor özetle. E, hepimiz bu evrende küçücük bir toz parçasıyız. Ama çok büyükleniyoruz. Hepimizin egoları var, hırsları var. Kendimizi bir, bir şey zannediyoruz. Ben kendi adıma şu videoları yapmaya başladığımdan beri o kadar çok övgü, alkış geliyor ki gerçekten bazen kendimi bir şey zannediyorum. Sez, e, Sezgin Kaymaz'ın bu öyküsünü okuduğunda şunu fark ediyorsunuz. Hiçbirimiz aslında hiçbir şey değiliz. Hiçbirimizin birbirinden farkı yok. Birbirimizden farkımız olmadığı gibi doğadaki herhangi bir ot parçasından, bir taştan, bir hayvandan da bir üstünlüğümüz yok. Hayat bunu bize anlatmak için çeşitli zamanlarda çok güzel tokatlar atıyor. Sezgin Kaymaz da bu tokatlarını anlatıyor bu öyküde, yediği tokatları. Ama diyor ki gene uslanmadım. Bir tokat yedim, gene uslanmadım. İkincisini yedim, gene uslanmadım. Ama hayat ısrarla bana ne olduğunu hayatın, insanın ne olması gerektiğini anlatıyor ve şunu söylüyor: başımıza gelen felaketlerin büyük çoğunluğu aslında hayatın bize göstermeye çalıştığı mucizeler. Ve ben bu kitapta gördüm ki Sezgin Kaymaz sadece var olduğu için ve sadece başkalarına bir şeyler verebildiği için mutlu olabilen, o mertebeye ermiş bir insan. O yüzden biz onun kitaplarını çok seviyoruz. Ee, Sezgin Kaymaz okurları olun ya da olmayın. Bu kitabı okuyun, hem onu anlayın hem hayatı. Ne kitapsız, ne kedisiz, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.